Merhaba arkadaşlar, yine bir fen bilimleri dersiyle karşınızdayım. Bugün besinlerimiz konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Hemen başlayalım. Şimdi birinci soruda bize diyor ki yukarıda verilen bir ve iki besinleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. A şıkkında her iki besinde de su ve mineral bulunur diyor. Şimdi şöyle yapalım ilk önce. bir ve iki ile nitelendirdiği besinler neler? Onları bir Bak, onlara bir bakalım. Şimdi bir de gösterdiği karpuz, ikide de fındık var. Her iki besinde de su ve mineral bulunur diyor. Evet arkadaşlar, hem karpuzda hem de fındıkta su ve mineral bulunuyor. Bu doğru. B'de bir besininde bulunan su oranı iki besininde bulunan su oranından fazladır. E zaten ikisini de tükettiğimizde biz karpuzdaki su oranının fındıktan daha fazla olduğunu net bir şekilde anlayabiliyoruz. B seçeneği de doğru. C'ye bakalım. İki besininde bulunan yağ oranı bir besininde bulunan yağ oranından fazladır demiş. Evet, biz anlatırken hep nasıl anlatırız? İşte deriz ki e, protein değeri yüksek olan besinler şunlardır. Karbonhidrat değeri yüksek olan besinler şunlardır. Yağ oranı ya da yağ değerleri fazla olan besinler de şunlardır derken işte cevizden, fındıktan ne yapıyoruz? Bol miktarda yağ oranı fazla diye bahsediyoruz zaten. O yüzden C seçeneği de doğru. D'ye baktığımızda her iki besinde de şeker bulunmaz demiş. E hayır arkadaşlar, bu doğru bir bilgi olmamış. Neden olmamış? Çünkü karpuzda çok bariz bir şekilde şeker olduğunu e, onu tattığımızda anlayabiliyoruz zaten. Fındıkta da aynı şekilde arkadaşlar şeker var. Karpuz kadar yoğun olmasa da e, fındıkta da şeker var. O yüzden D seçeneği yanlış oluyor. Yani birinci sorumuzun doğru cevabı Denizli oldu. Şimdi ikinci soruya bakalım. İkinci soruda diyor ki buna göre Emel Hanım aşağıdaki besin gruplarından hangilerini daha fazla tüketmelidir? E, Emel Hanım oğluyla bir konuşma yapıyor. E, oğlu Mert diyor ki anne her zaman çok yorgun görünüyorsun. Buna karşılık Emel Hanım da enerji veren besinlerden daha fazla tüketmeliyim diyor. Sizce Emel Hanım hangi besinden daha fazla tüketmeli enerjisi olmadığına göre tabii ki de bize direkt enerji veren besin içeriği olan karbonhidratlar arkadaşlar. İkinci sorumuzun doğru cevabı da böylece C seçeneği oldu. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda diyor ki yukarıdaki şemayı inceleyen Bilge uygun cevapları takip ettiğinde hangi meyveye ulaşırsa doğru sonuca ulaşmış olur. E hemen bakalım. Diyor ki canlılar yaşamsal faaliyetlerine devam ettirebilmek için beslenmek zorundadır. Evet, bu doğru. Eğer biz yaşamak istiyorsak tabii ki de yemek yiyeceğiz, besleneceğiz. Buraya geldim. Diyor ki beslenmek sadece enerji almak için değil, büyüyüp gelişmemiz için de gereklidir. Evet arkadaşlar, biz sadece Aa, hadi bir şeyler yiyelim, enerjimiz olsun diye yemek yemiyoruz. Aynı zamanda özellikle de e, böyle çocuklar için geçerli bir bilgi. Büyüyüp gelişmek için de aslında ne yapıyoruz? Besinleri tüketiyoruz. O yüzden bu bilgi de doğru. Hangi çıkışa ulaştık? Elma çıkışına ulaştık. Üçüncü soruda böylece A seçeneği oldu.
Dörde bakalım. Dörtte bize diyor ki aşağıda verilenlerden hangisi ağırlıklı besin grubu karbonhidrat olan besin grubunda yer alır? Yani hangisi ağırlıklı olarak karbonhidratlardan oluşur demiş. E, D'den başlayalım. Şimdi baklava, süt ve karaciğer vermiş. Tamam, baklava evet karbonhidrat e, yapılı bir besin. Ama süt protein ağırlıklı bir besin. Karaciğer de aynı şekilde protein ağırlıklı. O yüzden D seçeneği gitti. C'ye bakalım. Balık vermiş. Evet, balık protein ağırlıklı. Süt de protein ağırlıklı. Çilekte daha çok vitamin var. Bu da gitti. Karbonhidrat yok çünkü şıkkın içinde. B seçeneği elma demiş, domates demiş, portakal demiş. E arkadaşlar tamamı bunların vitamin ağırlıklı besinler. Ama A seçeneğine baktığımızda hem makarna hem patates hem de ekmek ne? Karbonhidrat ağırlıklı besinler. O yüzden dördüncü sorumuzun doğru cevabı ne olacak? A seçeneği olacak. Devam edelim beşten. Biraz yakınlaştıralım sayfayı da. Şimdi beşinci soruda diyor ki yukarıdaki anlatımda bir, iki ve üç olacak. üç ile belirtilen yerlere hangileri yazılmalıdır? Vücudumuzun enerji ihtiyacı ilk olarak nokta noktadan karşılanır. Arkadaşlar ben enerjiye ihtiyaç duyuyorsam öncelikle tüketmem gereken besin içeriği, içeriği nedir? Tabii ki de karbonhidratlardır. Yani e, birincisi karbonhidrat olacak. Bu yüzden B ve C seçeneği elendi. Devam edelim. Nokta nokta daha fazla enerji vermesine rağmen yapısından dolayı sonra kullanılır. Karbonhidratlardan sonra ben neyi kullanıyorum? Enerji ihtiyacımı karşılamak için tabii ki de yağları kullanıyorum. Sonra nokta nokta ise en son enerji kaynağıdır. Enerjiye ihtiyaç duyduğumda en son aşamada kullanacağım besin içeriği, besin grubu proteinler olacak. Yani beşinci sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. Hatta bunu anlatırken şöyle söylemiştik sınıfta. Demiştik ki mesela diyete başlayan insanlar var. E, hep şey derler, ya ben diyete başladım ama bir gün geçti hiç gram bile verememişim. Niye böyle oluyor diye düşünürler. E, bunun açıklamasını da şöyle yapmıştık. İnsanlar e, diyete başladıklarında vücut ilk olarak ne yapıyor? Karbonhidratları harcamaya başlıyor. Ve biz karbonhidratları harcadığımız dönemde kiloda bir değişim göremeyiz. Çünkü yağ yakmaya başlamamış oluyoruz. Karbonhidrat ne zaman biterse vücudumuzda ne yapıyor vücut? Yağları yakmaya başlıyor enerji almak için. Ne zaman ki yağları yakmaya başlarsak arkadaşlar o zaman ne yapıyoruz aslında? Kilo vermeye başlıyoruz. Olayı biraz daha ilerletelim. Mesela karbonhidratları bitirdik, yağları bitirdik. Hala enerjiye ihtiyacımız var. Ne kaldı geriye? Yağ da bittiğine göre protein kaldı. Bakın vücut proteinleri kullanmaya başlar ama protein kesinlikle kullanılmaması gerek, gereken bir e, yapı arkadaşlar. Çünkü vücudumuzda işte saçlarımız, tırnaklarımız, birçok şeyin yapısında protein var. Bizi oluşturan aslında yapı bu.
E, ve proteinleri kullanırsak eğer e, bir süre sonra bu kişinin e, ciddi problemler yaşamasına yol açabilir. Hatta ölüme bile götürebilir insanı. E, o yüzden ne yapacağız? Beslenmemize kesinlikle dikkat edeceğiz. Beşinci soru A seçeneği oldu. Altıncı soruya geçtik. Altıncı soruda besin demiş ve üçe ayırmış. İşte bir demiş, sonra enerji verici, düzenleyici olarak devam etmiş. Birin açıklamasında proteinleri yazmış. Enerji verici olanları iki üç demiş, düzenleyiciye de su demiş. Direkt söylemiş cevabı. E buna göre bir, iki ve üç ile belirtilen yerlere hangileri yazılmalıdır? Şimdi biz besinleri e, üçe ayırdık ve bunları söylerken dedik ki yapıcı onarıcı olan besinler vardır, enerji verici olanlar vardır ve düzenleyici olanlar vardır dedik. Buraya ne yazacağız o yüzden? Yapıcı onarıcı yazacağız. E zaten proteinlerin e, yapıcı onarıcı olduğunu biz biliyoruz. Bir yapıcı onarıcı olacak, cevap zaten çıktı ama devam edelim. Enerji verici besinler neler? E, tabii ki de buraya ne gelecek? Yağ ve karbonhidrat gelecek. Altıncı sorumuzun doğru cevabı böylece B seçeneği oldu. Yedinci soruya bakalım. Yedinci soruda da diyor ki bir tablo vermiş bize. Yukarıdaki tabloda bir, iki, üç ve dört ile belirtilen yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri yazılmalıdır? Hemen bakalım. Şimdi en üstte karbonhidrat ağırlıklı besinleri görüyorum. E, onun bir altında yağ ağırlıklı, hani yağ içeriği yüksek olan besinler. E, bu sırada vitamin içeriği yüksek olan besinler. En sonunda da protein içeriği yüksek olan besinleri görüyoruz. Hepsini zaten yazmış bize. Şimdi e, patates ve ekmeği örnek olarak vermiş. Biz buraya bir tane daha karbonhidrat ağırlıklı besin ekleyeceğiz. Ne gelebilir? Bisküvi gelebilir. Makarna gelebilir. Evet ama elma gelemez. Çünkü elma karbonhidrat ağırlıklı bir besin değil, vitamin ağırlıklı bir besin. B seçeneği gitti. Devam edelim. Yağ yapılı besinler tereyağı yazmış, fındık yazmış. Yine yağ yapılı bir besin yazacağız ikiye. Ceviz yazabiliriz. Su yazamayız. Yağ yapılı bir besin değil. Ceviz demiş. B seçeneği de gitti. A ve C kaldı sadece elimizde. Devam ediyoruz. Portakal vitamin ağırlıklı bir besin. Limon vitamin ağırlıklı bir besin. Üçe de yine vitamin ağırlıklı bir şey yazmam gerekiyor. Ee, üçe ne yazabilirim ben burada? Elma mı, su mu? Tabii ki de vitamin ağırlıklı dediği için elmayı yazacağız burada. Sonra da ne kaldı? Tavuk kaldı. Çünkü tavuk protein miktarı fazla olan bir besin. Bu yüzden yedinci sorumuzda A seçeneği oldu. Devam ediyoruz sekizde. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi bütün besinlerde bulunur? Şimdi yağ ve karbonhidratlar bütün besinlerde bulunmak zorunda değil. E, su ve vitaminler, vitamin bütün besinlerde bulunmak zorunda değil burada. Su ve karbonhidrat, karbonhidrat bütün besinlerde bulunmak zorunda değil. Ama B seçeneğinde verdiği yani mineraller ve su arkadaşlar bütün besinlerde bulunuyor. Cevap ne oldu? B seçeneği oldu. dokuza bakalım. Aşağıdaki besinlerden hangisi doğal değildir? Burada da zaten şıkları okuduğumuzda çok net bir şekilde cevabı bulabiliyorsunuz. E, dört tane şıktan üç tanesi toprakta yetişiyor, bir tanesinin onlarla alakası yok. Tabii ki de dokuzuncu sorunun doğru cevabı C seçeneği olacak. Devam edelim.
Şimdi yeni bir teste başlıyoruz. Yakınlaştıralım bunu da biraz. Şimdi diyor ki yine bir çıkış sorusu. E, aşağıda verilen ifadelerin doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek, yukarıda verilen ifadelerin doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek ilerlediğimizde hangi çıkışa ulaşırsınız? Vücudumuzda enerji verici olarak görev yapar, enerji verici olarak görev yapan karbonhidratlar. Karbonhidratlara geldim. Buradan devam ediyorum. Taze sebze ve meyvelerde bol miktarda bulunur. Taze sebze ve meyvelerde bol miktarda bulunan şey nedir? Tabii ki de vitamin. E, bu sebeple ikinci çıkışa ulaşmış oldum. Yani bir numaralı sorumuzun doğru cevabı Bursa olacak. İkiye bakalım. İkinci soru su ile ilgili bir soru. Diyor ki yukarıda su ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bir de demiş ki bütün canlıların yapısında önemli bir yer tutar. Evet arkadaşlar, su bütün canlılar için olmazsa olmazdır ve hepsi için önemli yer tutuyor. Bir doğru. İki, insan vücudunun yüzde yetmişini oluşturur. Bu da doğru bir bilgi. Üç, pek çok hayatsal faaliyetin gerçekleşmesi için gereklidir. Evet, biz suyu anlatırken düzenleyici görevi vardır ve bizim yaşamımıza devam etmemiz için olmazsa olmaz temel bir içecektir demiştik. Üç de doğru. Dört ise insan vücudunda enerji verici olarak görev yapar demiş. Tabii ki de bu yanlış. Eğer böyle olsaydı biz hiçbir şekilde yemek yeme ihtiyacı hissetmezdik. Aa, hadi su içelim, yeter enerjimiz oluşsun derdik. O yüzden cevap ne oldu? Denizli oldu. Üçten devam edelim. Ne diyor? Yukarıda verilen besin içerikleri ile ilgili hangisi ortaktır demiş. Hemen soruya bakalım. Daha doğrusu şıklara bakalım. Bütün besinlerde bulunurlar. Şimdi mineral, su ve vitaminlerden bahsediyor ve ortak olanı seçmemizi istiyor. Hayır, vitamin bütün besinlerde bulunmak zorunda değil. E, B, vücutta sindirilmezler demiş. Evet arkadaşlar, bu bilgi ortak üçü içinde. Çünkü üçü de ne oluyor? Ben işte vücudumu aldığımda bunları sindirmek zorunda değilim. Devam edelim, yine diğerlerine de bakalım. Ekmek, makarna, bisküvi gibi yiyeceklerde bolca bulunurlar demiş. Bu da ortak bir bilgi değil. D, yapıcı ve onarıcı olarak görev yaparlar. Hayır, bu da ortak değil. Doğru cevabımız ne oldu? B seçeneği oldu. Dörde geçtik. Diyor ki vitaminler ile ilgili hangi öğrencinin verdiği bilgi yanlıştır demiş. Hemen buna bakalım. Diyor ki sindirime katılmazlar demiş. Bu arada yanlış olanı soruyor bize. Onu unutmayalım. Şimdi sindirime katılmazlar demiş burada. Evet, biz ne dedik biraz önce de, vitaminler sindirime uğrama, uğramazlar. O yüzden bu öğrenci doğru bir bilgi vermiş. B'ye bakalım. B seçeneğinde bazıları vücutta depolanabilir demiş. Evet arkadaşlar, A, D, E, K gibi vitaminler vücutta depolanabiliyor. O yüzden bu öğrenci de doğru bir bilgi vermiş. <clears throat> C seçeneğinde En fazla et ve sütte bulunur demiş. Hayır tabii ki de direkt yanlış olduğunu anlıyoruz. Çünkü et ve süt protein ağırlıklı besinlerde vitaminlerle alakası yoktu. Cevap C seçeneği olacak. D'ye de bakalım. Günlük düzenli olarak tüketilmelidirler. E bu da doğru bir bilgi. Biz günlük olarak almamız gereken vitaminler var. Özellikle C vitamini. Bunları düzenli olarak arkadaşlar tüketmek durumundayız. Beşinci soruya bakalım. Ne diyor? Aşağıdaki besinlerden hangisi üzerine iyot çözeltisi damlatıldığında sarı renk alır? Bunu şöyle yapalım. Sarı değil de mavi mor renk alır diyelim. İyot çözeltisi arkadaşlar karbonhidratların ayıracı. Yani bir besinin e, karbonhidrat yapılı olup olmadığını anlamak için biz o besini iyot çözeltisi damlatıyoruz. Mesela bir ekmek aldım elime. Ekmeğin karbonhidrat içerikli bir besin olduğunu bilmiyorum. E, anlamak için iyot çözeltisini ekmeğe damlatıyorum. Ekmeği iyot çözeltisi damlattıktan sonra eğer damlattığım yerin rengi mavi mor renge dönerse, böyle koyu bir renge dönüyor. E, biz ne anlayacağız? Demek ki bu besin karbonhidrat yapılı bir besin diyeceğiz. O yüzden sorunun burasını mavi mor olarak değiştirdik. Soru bize neyi soruyor aslında? Aşağıdaki besinlerden hangisi karbonhidrat yapılı bir besindir? Yumurta protein yapılı, elma vitamin yapılı bir besin, tereyağı adı üzerinde yağ yapılı bir besin. Cevabımız B seçeneği olacak. Tabii ki de bisküvi. beşe de B dedik. Devam edelim diğer sayfadan. Şimdi altıncı soruya geçtik. altıncı soruda bakalım bize ne sormuş. Buna göre Mehmet ve Hakan hangi besinleri dengesiz tüketmektedir? Şimdi Mehmet sürekli yorgun hissetmekten, Hakan ise fazla kilolarından şikayet etmektedir diyor. Peki e, hangi besinleri dengesiz tüketiyor olabilirler? Tabii ki de arkadaşlar e, karbonhidrat. Soruyu şöyle düşünelim aslında biz burada. Mesela karbonhidrat yapılı besinler nelerdir? İşte pilav, e, böreklerin hepsi, kek, pasta, bunların hepsi karbonhidrat ağırlıklı besinler değil mi? Eğer biz bunları çok fazla tüketirsek bir süre sonra vücut ne yapacak? İhtiyacından daha fazlasını aldığımız için bunu yağ çevirecek. Yani şöyle e, kilo almamıza sebep olacak bu durum bizim. E, bunun sebebi de ne olabilir tabii ki de dengesiz beslenmenin aslında e, en önemli sebeplerinden birisi aşırı miktarda e, yemek yemek. O yüzden altıncı soruya da B seçeneği diyeceğiz. yediye bakalım. Diyor ki yukarıda verilen besinler ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. Hemen bakalım soruya. bir ve ikide bol miktarda protein bulunur. Evet, biz dedik ki yumurta ve et protein ağırlıklı besinlerdir dedik. Özellikle gelişim çağındaki çocukların e, çok fazla tüketmesi gereken besinlerdendir proteinler. E, devam edelim B ile. üç karbon, karbonhidrat bakımından zengindir. Evet, patates. Patates karbonhidrat miktarı fazla olan besinlerden birisi. B de doğru. C'ye baktığımızda dört yağ açısından zengindir demiş. Evet, ceviz, fındık gibi besinler yağ içeriği yüksek olan besinlerdi. O yüzden bu da doğru. D seçeneği de tamamı karbonhidrat açısından zengindir demiş. Hayır, öyle olmadığını zaten açıkladık biraz önce. Yedinci sorunun da doğru cevabı D seçeneği oldu.
sekizle devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi dengeli beslenmenin tanımıdır? Bakın dengeli beslenme aslında adı üzerinde çok net bir şekilde de anlaşılıyor neyden bahsettiği. Şıklara tek tek bakalım. A seçeneğinde demiş ki her besinden gereğinden fazla almak. Şimdi eğer ben her besinden gereğinden fazla alırsam gereksiz yere vücuduma besin almış olurum. Her şeyin fazlası zarar diye bir söz var. E, onu bile düşündüğümüzde aslında bunun yanlış olduğunu anlayabiliyoruz. Bu hem bizim sağlığımızı tehlikeye sokar hem de aşırı kilo almamıza yol açar arkadaşlar. O yüzden A olmayacak cevap. B'ye bakalım. Her besinden gereğinden az almak. Bakın eğer gereğinden az alırsak biz besinleri, bu da yine bizim vücudumuzda çeşitli hastalıklara yol açacaktır. İşte kendimizi halsiz hissetmemize, güçsüz hissetmemize ya da enerjimiz olmayacağı için yeterli miktarda günlük işlerimizi bile yapmaktan bizi alıkoyabilecek bir durum. O yüzden B de olmayacak. C'ye bakalım. Her besinden gerektiği kadar almak. Bakın cümle bile kendini gösteriyor aslında. Gerektiği kadar. Bu çok önemli. Evet, ben proteinden de gerektiği kadar alacağım. Karbonhidrattan da gerektiği kadar alacağım. Yağ yapılı besinlerden de işte vitaminimi de alacağım, suyumu da içeceğim. Bunların hepsi e, alınması gereken miktar olduğunda ve e, her birinden alındığında faydalı şeyler haline gelir. Yoksa aa hadi ben sadece protein seviyorum, ben sadece protein yiyeceğim ama çok yiyeceğim proteinden. E, böyle bir şey de doğru değil arkadaşlar. Ne yapacağız? Bütün besin içeriklerinden ihtiyacımız kadarını alacağız. Cevap zaten C seçeneği oldu. B'de de her besinden hiç tüketmemek. Bu tabii ki de doğru bir şey değil. İstenmeyen bir durumdur. O yüzden doğru cevap Ceyhan oldu. dokuza bakalım. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi sigarada bulunan maddelerden değildir? Şimdi ben zaten sigaranın zararlı bir madde olduğunu biliyorum. Kullanılmaması gereken bir madde olduğunu biliyorum ve içerisinde çok fazla zehirli e, ürün barındırdığını biliyorum. Şimdi bunları düşündüğümde e, zifir, nikotin, sigaranın bağımlılık yapmasına sebep olan maddeydi nikotin, katran, bunların tamamı sigaranın içerisinde bulunan maddeler arkadaşlar. Ama vitamin zaten faydalı bir şey. Sigaranın, sigarada ne işi var faydalı olan bir şeyin, değil mi? O yüzden dokuzuncu sorunun doğru cevabı B seçeneği olacak. Sigaranın içerisinde vitamin tabii ki de yok. onuncu soruya geçtik. onuncu soruya bakalım. Diyor ki marketten süt alırken nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi gittiniz markete, süt alacaksınız. Ee, öncelikle son kullanma tarihine bakacağız arkadaşlar. Çünkü son kullanma tarihi geçtiyse o ürünü alıp eve götürürsek bize zarar verebilir. E, bu yüzden bire kesinlikle bakacağız. İki T S E damgasına demiş. Bakın T S E damgası bizim için çok önemli. T S E'nin açılımı bu arada Türk Standartları Enstitüsü demek. E, peki ne oluyor?
E, şöyle arkadaşlar, bu enstitü e, bazı işte firmaları ne yapıyor? Üretimde yeterlilik belgesi veriyor. Yani firma bu belgeyi almaya hak kazanırsa ne yapabiliyor? Ürettiği ürüne T S damgası basabiliyor. O üründe T S damgası varsa eğer sizin işiniz rahat oluyor. Neden? Çünkü bu firma bütün gerekli üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmiş e, ve ne yapmışlar? Ona bir belge vermişler. T S damgası vurulduğuna göre ben işte gönül rahatlığıyla bu ürünü alabilirim. Gerekli kontroller yapılmış çünkü bunu anlayabiliyor aslında tüketici. O yüzden kesinlikle T S damgasına da bakacağız. Üç, fiyatına. E tabii ki de ben bir ürün alıyorum. Hani tutup da bir süte on lira vermeye gerek yok değil mi? Fiyatına da bakacağım, bakacağım tabii ki de. Bu da benim için önemli. bir, iki, üç kesin olacak. dört, kutusunun biçimine. Şimdi kutusunun biçimi çok da önemli değil aslında bizim için. O yüzden dördü almayacağım. Cevap ne olacak? bir, iki ve üçün içinde bulunduğu şık, yani B seçeneği oldu. on bire bakalım. on birinci soru doğru yanlış sorusu. Hemen okuyalım. Diyor ki alkol zihinsel etkinlikleri olumsuz etkiler, bilinç kaybına neden olur, insanların duygusal tepkilerini kontrol etmelerini zorlaştırır. Evet arkadaşlar, alkol e, sağlığa çok çok zararlı bir madde. Ne yapıyor? İnsanlarda bilinç kaybına yol açıyor. E, onların dengelerini bozuyor, konuşmalarını hatırlamamasına sebep oluyor. E, ve insan aslında kontrolden çıkaran bir madde. O yüzden kesinlikle kullanılmaması gereken bir madde. Bu doğru. Buna bakalım. Sigara kullanmak aile ve ülke ekonomisi için de zararlıdır. Evet, çünkü sigara kullanmak, tabii ki de sigara da çok çok zararlı bir madde arkadaşlar ve her zararlı maddenin e, aslında insandan götürüsü var. E, sigaranın da ne yapıyor? İnsanlar sigara almak için paralarını harcıyorlar aslında. Hem aile ekonomisine hem de ülke ekonomisi için ciddi zararları olan bir madde sigara. E, buna da doğru diyeceğiz. Üçüncüye bakalım. Karaciğer, beyin, sinirler alkolden en fazla zarar gören yapılardır. Evet arkadaşlar, alkolün en fazla etkilediği kısımlar karaciğer, beyin ve sinirler. E, sigara içinde ne diyoruz? Akciğer diyoruz. Bu da doğru. O yüzden on birinci sorumuzun doğru cevabı ne olacak? Tamamının doğru olduğu seçenek, yani B seçeneği olacak. Evet, test çözümleri bugün bitti. Umarım e, çözdüğünüz bütün sorular anlaşılır olmuştur arkadaşlar. E, bu dersimizin sonuna geldik. E, diğer derste görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.